Bakalım. Ey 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 bildiğin kadar ey.
Evet hocam. Bu kadar da zorlanıyorum hocam artık.
Evet, burada geldi.
Oh.
Şu anda ağrı var galiba.
Hocam ağrıyor.
otuz dört derecedeyiz. Evet, diğer tarafa doğru. Git bakalım. Git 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 git.
Şöyle. Burada da ağrı başladı hocam.
Hop. Ağrı başladı. Tamam bakalım. Burada duralım şimdi. Evet.
Evet hocam.
Ee, bir de şimdi ölçümümüzü açalım.
Hocam bizim...
Bakalım fark var mı? Evet. Sıfır noktamıza geldik. Şimdi. Evet. Eğ bakalım kafanı. Eğ.
Oh.
Evet arkadaşlar.
Şu daha gidiyor mu?
kırk sekizi gördük. kırk dokuz.
Oh be.
İyi misin?
Hocam var ya.
Var mı ağrı?
Hocam hiç yok. Tertemizim.
Süper. kırk dokuzu gördük. Evet, farkına varacağız.
Nasıl yani?
dört derecelik bir açı. Süper. Bir de diğer tarafa bakalım.
Bak.
Gel. Bak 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 bak.
Oo hocam daha giderim ha.
<laughs> doksan derece olacak adamın boynu.
Hocam böyle. Hocam.
Bravo, valla tebrik ederim bu arada. Gerçekten çok iyi.
Şu an size bir şey mi hocam? Rahatım bir de yani.
Ve ve ağrın da yok değil mi bunu yaparken?
Daha da yaparım yani. Hiç yok.